Aksaray, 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 hadi Aksaray, Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray. Hadi.
Memleketin hayalleriyle oynayacağız.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan, gönül medet olmuş ondan bundan. Ne kin tutar kalbim ne bir intikam. Sana
Năm tháng dài thương nhớ ai em có quên thương nhớ làm gì, tình mình như lá me rơi trên dòng suối biển khơi.
Pardon, durakta inecek var. Müsait bir yerde inebilir miyim? Sağda inecek var. Sağda inek var beyefendi. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Abicim durur musun? Usta, kaptan, çek su. İlla istiyorsanız cici kız modelimi bozayım.
Lütfen sağa dön kardeşim. Nasıl bir navigasyon lan? Ey sağa dön kardeşim. Lan sağda yol yok lan. Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa. Allah Allah, bu ne böyle ya? Dön dön. 500 metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.
Beyefendi, aracımız bu mu?
Evet hanımefendi, aracımız bu.
O zaman notere gidelim.
Araç sattık değil ki.
Neden?
Satmıyorum. Ne yazdım ben?
O kadar yol geldik ama biz.
Ne yazdım ben ilana? Görülmeye değer yazdım. Geldin gördün işte.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Dolmuş şoförünün biri seyir halindeyken ani bir fren yapar, ardından basar kornaya. Ve yolcular üst üste yığılırlar. Tabi karşıdan karşıya geçmekte olan teyze oralı bile olmaz. Daha sonra şoför camdan kafayı çıkartır. Yaşlı teyzeye, "Teyze, teyze bu amcaya benzemez. Altına aldı mı öldürür" der.
Lütfen dikkat! Balıkesir istikametinden gelip Erzurum istikametine gitmekte olan Esadaş Turizm'in sayın yolcuları. Otobüsünüzün hareket saati gelmiştir. Araçtaki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten. Parçala beni Ayten.